Bir daha hiç görmedim. Böyle de bir anımız.
Bu kız niye böyle yürüyor ya?
Yani.
<laughs> Tek ilgisi çeken konu. Şey, saatimiz. Yıka. Yorgan.
Ne yapıyor? Tanımıyor.
Bakışlarını hayat bulduğumu. Kız size az önce çektim ya bunun uyumuş halini.
Sen.
Az önce yakışıklı jandarma durdurdu diye hemen böyle dönüyor, arkasına bakıyor.
E, beni uyurken mi çektin sen?
Oh, çok güzel yesim geliyor şunları. Pembeler.
Burada da var.
Tavuk alacaktık, unuttuk.
Kahvaltı keyfi hazırlayacağız.
Tavuğu ne yapacaksın? Mangal mı? Soğumasın. Bilmeden kendi oğlunu öldürttü. Ecmel'in oğlu ya Boran.
E, öğren.
Bir de sırtımı görün arkadaşlar. Beğendim.
Makyajına Konuşun.
Bakabilir. Hiç problem değil.
Şarkı koyarım.
İyi, bu arkadaş gidiyor yarından sonraki gün.
Evet, pazartesi gidiyorum.
Vay.
Bayı kahve içiyoruz.
Bye.
Bak şeyime bak, kılıfıma.
dört, altı yüz. Bak otuz yedi, otuz dört.
<laughs> Emekli memurlar gibi şey hesaplıyor.
Öbüründe daha doğal eserler var. Bu yapay.
Ot toplayalım. Dedem toplar da evde.
Ya. Prensese bak, prensese.
E burada çek, dışarıda çekileceğim dedin ya.
Merhabalar. Bakın e, pazartesi diyete başlayacağımız için biraz köpek geldi diye kendisini de arabaya kapattı.
Gitti hadi.
Bak.
Yapması daha imkansız. Anladın mı? O, o hayatı Instagram'a falan filan koyabilirsin, şey yapabilirsin. İlla geliyoruz eve, gidiyoruz işe, geliyoruz eve. Ne yapıyoruz mesela biz?
Hmm.
Anladın mı? Bunu hala sorguluyorum.
Evet.
Buyur canım, ikramlarımız.
Sana hazırladık.
Enişte diyete giriyorlar.
E, pazartesi diyete gideceğiz o yüzden.
Eminsin değil mi?
Oyna.
Mükemmel.
İlk öğünü cips.
Yiyeceğim mi?
Yarın sağlıklı beslenmeye başlıyoruz.
Olsun. Bugün gidince kefir falan da almam lazım.
Avokado, granola falan al.
Hmm. Bugün avokado da alacağım birkaç tane.
Al.
Ve bir asolistin girişi. <laughs>
Seni uyandırdık, kusura bakma ama.
Nasılsınız bugün?
İyi ya.
Siz nasılsınız hanımefendi? Burada bir video çekiyor.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ha?
Çok iyiyim, çok şükür.
Aa.
Aç karnına bir sürü yedim yani.
Günaydın.
Gün o. Başlıyor.
Planlarını anlat.
Damla ablayı.
Önce seni veriyoruz. Sonra Ezgi'yi veriyoruz.
Kime? Neye?
Aşirete. Mardin aşiretine.
Sana sıra gelmiyor mu?
Ben buradan alacağım.
Kapaklarını koy Damla.
Aa, sen, sen de oradan
Ben buradan alacağım.
Sen
alacaksın.
Ben arada
buradan da Mardin'de aşiret olma da.
ziyarete geleceğim size.
Biz onu ayarlarız.
Bu ne hapishane ziyareti gibi. <laughs>
<laughs> Arada sizi ziyarete geleceğim.
Yok, ona da buradan.
İki böyle şey oturursunuz. Görümce mi oluyorsunuz? Elti mi oluyorsunuz?
Elti.
İki elti oturursunuz galiba Mardin'de. O düşünün. Hadi gidelim.
Allah'ım.